Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ilk kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımda ben Minecraft'la ilgilenen, gizemleri ilgilenen kişilerin kaçırdığı ayrıntıları çekeceğim. İlk videom Frizpa'nın Entity 303 korkunç Minecraft videosu 4. bölümü açacağım. Normal bir şekilde oynuyorlar.
Oğlum göz gördüm lan sanki.
Şimdi aslında benim hemen fark etmedikleri noktayı göstereceğim size. Bakın. Şurada.
Geliyorum şimdi dur.
Ruh çerçevesi için böyle sorular soruyorlar, ok çevriliyor falan. Onu yapmak için deri arıyorlar ve ardından Frizpa eve dönüyor. Bakın. Durduruyorum videoyu. Dağın şurası. Şurasında Entity 300. Hemen yakından da göstereyim size. Şöyle. Bakın. Burada. Bunu fark etmemişler. Fark etseydiler görürdüler, bir tepki verirdiler.
Neredesin abi?
Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor.
Al al şu deri
Bakayım.
Sonra Entity 303 bunlara iyice de yakından
En azından şey görmediğimiz ayrıntıları görüyorsunuz.
bakın.
Bu da bize. Gizemleri ben de sizinle oynuyorum devamlı.
Bakın
Oyunlarınıza geliyorum. Gizemler varsa onlara geliyoruz. Beraber video çekiyoruz. Görüyorsunuz zaten kanalda.
Şöyle. Bakın.
Burası çok tehlikeli kanka.
Bakın. Ve şurada göz gördüğünü iddia ediyor. Arkadaşlar sizce bu bölgede göz var mı? Lütfen yorumlara yazın. Bakın şimdi.
Tuğra. Oğlum göz gördüm lan sanki parlıyordu.
Bakın ve ardından
Arkana baksana.
Boom. Entity 303 orada. Bakın.
Gitti gel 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 gel. Gel seri gel.
Ve koşuyorlar, eve gidiyorlar.
Buradaydı arkadaşlar, gördünüz az önce. Oğlum kesildim lan bir an. Tövbe tövbe.
Bakın.
Olabilir. Oğlum.
Murat.
Tuğra.
Ve tekrar karşılarına çıkıyor burada. Bakın. Yani arkadaşlar sizce bu silüet mi? Ve sanki hiçbir şey yokmuş gibi koşmaya devam ediyor.
Abi ciddi olamazsın.
Niye ışınlanmıyor?
Kanka gidiyor.
Dur, yakalayacağım abi.
Ve kayboluyor.
Yok oldu lan.
Nereye gitti?
Kanka yok oldu.
Ve korkuyorlar.
Kayboldu birden değil mi? Gördüm gördüm.
Gel abi, ruh tahtasına bakıp kaydı bitirelim.
Ruh tahtasına bakıyorlar.
Gözünü seveyim, bu ne?
Arkadaşlar bu arada o denizde gördüğünüz kafa vardı zaten önceki bölümlerinde.
Ah ne abi? Bir bölüm çekelim dedik. Ruh tahtası hala aynı.
Onların da linkini bırakacağım.
Okey abi, gayet
Onların da önceki videonun linkini bırakacağım. Siz de o kanala abone olabilirsiniz. Benim kanalıma da abone olun.
iyi. En azından buna cevap vermiyor.
Bakın hiçbir şey yokmuş. Bu şekilde arkadaşlar video. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir şey fark edersem hemen size haber vereceğim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu arada her gün video atmayacağım. Belli olduğu yerlerde atacağım. Hoşça kalın. Kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın sakın.